Ben bugün McDonald's'a gittim, tamam mı? Orada yemek yiyeceğim. <chuckles> Bir tane masa boş sadece. Onun dışında her yer tıklım tıklım. Ben de hiç düşünmedim. Tabii Sherlock amına koyayım. Sherlock, herkes gerizekalı. Bir akıllı sensin. Git oraya otur, tamam mı? Ben gittim oraya oturdum. Sonra yemek yiyorum ben. Tepemde bir çalışan. Ben içimden şey diyorum. Üf, bu ne tepemde <chuckles> defol git de yemeğimi yiyeyim falan diyorum. Kızılcık şerbeti açmışım. Hani en kaotik bölümlerden biri falan. Adama böyle içimden söyledim. Neyse adam bir bekledi gitti. Sadece bana baktı böyle gitti sonra falan. Ben yemeğimi falan yedim. Hani yeterince rahatsızlık verdim insanlara. Sonra bir kalktım. Eşek kadar yazmışlar. Bu masa sadece çalışanlar içindir diye. Olsun. <chuckles> Olsun, bir şey olmaz. Belki ben orada işe başlayacağım. Belki. Ki ben eskiden McDonald's'ta çalıştım. Ben de çalışan sayılırım o yüzden. O yüzden hiçbir problem yok yani. Of, rezillik ya. Bir de çocuğa şöyle bakıp üf, gerizekalı ne yapıyor ya falan diyorum. Rezil insan, rezil insan.